يسمعني؟ مين يساعدني بلقب المساند؟
Acaba ne diyor ya? Acaba ne konuşuyor?
لك شبكم رد.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün S12K skin'i de çıktığı için bir pompalı challenge yapmayı planlıyorum. Ve bu benim ilk çekimim. Umarım siz bunu izliyorsunuzdur da ben ilk çekimden durumu kurtarmış ve bunu atmış olurum. Çünkü yapacak çok işim var, ödev ödev. Şimdi ilk işim öncelikle pompalılarımı bulmak. Normalde sürekli karşıma... Aha, çıktı bile. Seviye 3 zırh. Vay be. Abi bana S12K çıkar mı ya? Merak ettim sadece. Bir sorayım dedim. Şu an benim ona ihtiyacım var çünkü. Yani bir verirsen çok güzel olur. Biliyor musun? Hadi be. En azından değişik şekilde hiç çıkmayan şeyler çıktı. Mesela seviye 3 zırh tarzında. Normalde çıkar mıydı? Çıkmaz. Bunu gerçek araba sandım ben bir ara. Hiçbir şey yok. Hadi götür bizi buralardan. Neredeyim? Nereye gideceğim? Tamam. Buralara baktık. Burası bu kadar. Şimdi pompalı challenge'ın riski. Şuraya girmiş miydim? Girmiş olmam lazım. Bakayım yine de. Girdim. Tamam. Girmemişim. 6x. Ben az önce bunun yanına girmişim. Ben ne kadar... Aa, önümü görmüyorum. 6x'im var. S12K'yı da bulursam oraya da girdim. Hepsine girdim. Ondan yana şüphem yok artık. Uzakta düşman görürsem yapacak hiçbir şeyim yok. Şunu da göndereyim de elimde kalmasın. Ama tek bir şansım var. S12K cidden hani birazcık uzağa da işleyebiliyor. Kapısı açık buranın. Şimdi avantajlıyım. Eğer adamın üstünde seviye 3 yoksa benim gibi. Nerede? Şurada bir yerde olması lazım adamın. Aynen. Abicim yemezler. Yemezler üstün gözüküyordu bir kere. Seviye 3 zırhı varmış. Vay be.
Gel gel, senin işin böylelikle biter. Sen burayı herhalde tamamen toparladın değil mi? Burada bakayım benim ihtiyacım olan bir şey var mıdır? Ulan silah skin geldi. O yüzden challenge yapayım dedim. Silah bulamadım. Şu drop'tan düşen var ya hani. QBO muydu? O gelse öf, tadından yenmez. O gerçekten efsane bir pompalı. S12K artı o yani üf yani. Başka da bir şey demiyorum. Ağrı kesici. Güzel güzel, kısa günün kârı. Şurada araba var. Araba var ama uzakta. Alana göre bakarız ya. Alan nereye verirse. Ben şuradan mı geldim? Aynen oradan geldim. İzlediğim yol rota alalım. Ama sende vardır. Olsun, o da güzel. Bir ayak izi sanki gördüğüm gibi geldi fakat. Allah'tan bot. Çok kötü yakalanmıştım çünkü. Pompalı mermisi. Al al. Al pompalı mermisi zaten. Pompalıdan başka silah alamayacağımız için. Haydi. Sniper'la sıktı. Hayır. Bana sıkma. Yapabileceğim hiçbir şey yok ona karşı. En yakın araba nerede? Bir dakika. Nereden sıktığını göremiyorum bile. O yüzden ne yapacağız? Arabayla geliyor. Tepede. Abi sıkıştırma beni. Abi çok net atış şansım var ama bir şey yapamam. Şöyle dibine girsem çıkar mı? Çıktı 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 çıktı. Ben burada öleceğim gibi hissediyorum. Sallasam şöyle.
Ya Masum, sen Masum ne yapıyorsun? Ayıp oluyor Masum. Allah belanı vermiyor, ödüm patladı. Eksi 23. Zarki inen vardı, onu gördüm. Şuraya birisi iniyor mu acaba? Onu merak ediyorum. İnmiştir kesin. Bu arada Allah hala gözükmüyor. Az önceki öldüğüm yer. Tekrar ölmek istedim ya. Orada ölmek çok hoşuma gitti de. Şimdi bir tur daha ölürüm ben burada. Hop. Hadi ölelim. Kalk ayağa aslan parçası. Hadi bakayım. Bana silah ver. Silah ver. Silah. Alo. Silah. Bir savaşma şansım olsun. Silah var da. Silah. Uzun şarjör. Tamam ama silahım yok. Hani bir ayrıntı. Tam mermisini de verdim. Hani şimdi son kalan parçasından. Ama bu değil. Yani normal tamam. Bunu da ben çok severim ama.
I need a weapon.
Bu değil. Bakayım. Haydi. Ben bunu sağda solda bir yere atayım, başkası da alamasın. <laughs> Abi buradan pompalı çıkmadı. Sen geç. Pompalı var. Pompalı var. Pompalı var. Pompalı pompalı. Aha buldum. Pompalımı da aldım. Oh mis. M416. Seviye 3 çanta. Seviye 3 zırh. Ben bence hala kafaya kask bulamamışım. Ben bu el vaz mı geçsem ya? Bak şu an çok arada kaldım. Vazgeçeyim mi? Alayım M416'yı da. Allah yargı dağıtırız. Sniper çıkarsa vazgeçme şansım çok yüksek. Sniper çıkarsa Selamünaleyküm. Ne haber bot? Neler var? Devam. Nereye gidebilirim? Oraya gidebilirim. Oraya doğru yol alacağım.
Size oyunla ilgili küçük bir taktik. Bu normalde kullanması çok zor bir silah. Pardon, araç. Bunun eğer bu tekerini patlatırsanız normalde kullanırken burası yüzünden bu tarafa doğru yamulma oluyor. Fakat şu an yamulmadan düz bir şekilde gidecek. O da oyunun küçük bir hilesi. Birazcık yavaş. Neredesin? Bir kere sıksaydım keşke. Neyse gel buraya. Aa, içinden geçtim. Değdi mi lan bu kadar sıkmana? He. Ver de içeyim bari. Hayır, üzerinden geçmedim mi ben onun. Şu an onu düşünüyorum. Bir tane sargı bezim var değil mi? Aa, sargı bezim yok. Bir tane daha iç. Böyle etrafta da durdum. Ölmek için kendime bahane arıyorum şu an. Başka var mı? Bot, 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 bot. Bot yok. Aa bak bir tane daha. Ve 4x dürbün. Ama normal oyuna geleyim ne veri? Seviye 1 zırh. Başka? Başka yok. Bak ne gerek var başka vermeye? Hallet. Beşinciyi almayacağım ya, inat ettim. Millet avukla sıkıyor birbirine. Burada bir şey yokmuş. Şu shooting range'de şeyler oluyor. Hemen şu giriş tarafında. Şurada falan olması lazım. Bu shelter'daki alan tarzı yere inişler oluyor. Onlardan galiba 2-3 tane var altlıkta. Onun yanlarında da arabalar oluyor. Ben şu an öyle bir risk aldım. Arabaya gideceğim. O motoru sevmiyorum. İki tekerlekli olsa neyse de onu sevmiyorum. Oradan görmedi, buradan. Ay ben... Aha, ay yalan geliyor. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Dibime gelmiş. Hı. Gel, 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 gel adamsın. Haydi. Tamam, şimdi birazcık sıkıntıya düşeceğimiz zamanlar geldi. Evet. Araba lazım. Arabayı buldum. Ne sıkıntısı ya, bize sıkıntı mıkıntı işler mi? Ama bilin bakalım ne bulamadım. Videoyu çekiş amacım olan S12K. Beleş skin sonuçta yani. Hop zıplaya zıplaya. Abi bas. Şuraya gideceğim. Prozone orada.
Üzgünüm hayalet. <laughs> Ama çok fena canım indirdim. En azından seni kimse almasın da. Hayır, kullanmak için değil, bakın şeyini de almadım. Bir dakika, bas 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 bas. Öleceğiz. Basmazsak öleceğiz. Özür dilerim hayaletçi. Bu arada Augo aldım. Mermisi yok. Kendimden nefret ediyorum. Beni kimse öldürmesin. Beni kimse öldürmesin. Hadi hadi hadi. Öleceğim. İş bunu da abi. Son 12 kişi kaldı. Ve tek bir pompalımla yoluma devam ediyorum. Pochinki'ye alan attı. Ve çok teşekkür. Hayır. Hayır, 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 hayır. Devam et, devam et, devam et. Devam et abi. Hayır, arkadakine bulaşmak yok, anladık. Arkadakine bulaşmıyoruz. Araç zaten birisi biraz sıksa patlayacağız. En azından alanda arkaya doğru gidebilir miyim? Hayır, sıkma, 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 sıkma. Ya. <laughs> Dürbünleri topluyor. İyi ki atmış. Güzeldi. Deneyimledik. Ne oldu? 11. Olduk. Olsun yani, ne olacak? Ne var yani, salsaydın beni. Umarım ölürsün. Dur izleyeyim seni de öl. Şu aracı patlatın. Umarım ölürsün. Sıkın lan arabaya, sıkın. Bear Tim mi? Bir tim mi? Aslansın. Aynen. Maşallah dedim, herhalde ölecek. Aynen. Girebi. Sağ ol, adamsın sen de. Aynen. Devam. Devam ki. Neyse, çıkıyorum ben artık. Adamın 3 leşi var lan. 5. oldum. Pompalı Challenge S12K'yı bulamadan bitti. Ama olsun, diğer bölümlerden en azından size göstermişliğim var. Bu arada bu 13 günlük. Normalde hani yok benim öyle bir şeyim. S artı aldık. Orası da güzel. Pompalı ile 7 düşman öldür. Ama görevi de almak iyi oldu.
Müzik bitse. Müzik bitecek mi? Bitmez. O zaman bitiririz. Güzel bir challenge denemesi oldu. Yani birinci olduk mu olamadık. Çünkü millet avukla sıkıyor, şeyle sıkıyor. Elimde pompalı piu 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 yapmaya çalışırken öldüm tabi. Yalnız iyi kaçmaya çalıştım. Adamı iyi indirdim. Araba zaten çok hasar almıştı. Neyse, böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, esen kalın.